Ee, ne güzel işte. Hadi eve beraber dönelim. Murişçim sen Salim'i evine bırak, bizim yolumuza ters. Yalnız dönmesin çocuk.
Tamamdır abi. Gel canım.
Ee yeğenim, okul nasıl gidiyor? Dersler falan nasıl? Canım yeğenim ya, nasıl da güzel yürüyor.
Emrah çok düşkün sana Çınar. Yeğenim diyor da başka bir şey demiyor. Ya ya eksik olmasın. Gerçi bu boyla tam olması biraz zor ama.
Ya yeğenim, aldın mı boynun ölçüsünü? Almadıysan bir boy ver bakayım. Ha bu arada ayakkabıların için lazım olur. Al sana mendil. Ah, ah, o da çamur oldu. Halis, sen gülme. Olayın karizmasını bozuyorsun. Şirinlik değil kötülük yapıyorsun. Yürü, yürü.
Sen, sen görürsün sen. Of ya, ben şimdi ne yapacağım ya? Ne giyeceğim? Ayakkabılarım mahvoldu, kıyafetlerim mahvoldu. Nefret ediyorum bu köyden. Of ya. Teşekkürler.
Rica ederim.